Hepinize merhaba arkadaşlar. Mango Pink kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün PK XD'de oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır çekmiyorduk PK XD videosu. Bir tane çektik sadece. Pardon, 3 tane çekmiştik. Bir tanesi de çok kısaydı. Onu saymayalım, 2. Arkadaşlar ilk çektiğimiz PK XD videosunu 601 kişi görüntülemiş. Arkadaşlar o yüzden devamını çekiyorum. Ne yazık ki Pink oynamak istemedi. Video çekmek istemedi. Ben arkadaşlar bir video çekeceğim. Kamera olacak. Kamerayı tutacaksın diyorum. Hayır hayır ben video izleyeceğim diyor. Şimdi arkadaşlar videomuza başlamadan önce size bir şey var söyleyeceğim. Yarın ya da başka bir zaman bir video çekeceğim yeni Brookhaven'da zombilerle ilgili. Umarım çok like atarsınız o videoma da. Bu videoya da like atın. Arkadaşlar çok uzattık galiba. Hadi başlatalım artık videoyu ya. Bir dakika falan oldu. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Benim artık bir adam var. Eskiden almıştım bu adayı. Oyunlarıma gidelim. Oluştur. Oh. Güzellik adam. Güzellik adam. Güzellik adam. Kaşlarını çat. Neydi? <laughs> Patates adam şarkısını <laughs> güzellik adam diye çeviriyorum. <laughs> Ta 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 ta. İşte bu benim adam. <laughs> Evet, şimdi burası parti alanı. Salıncak var, of, UFO var. Ondan sonracığıma süs var ayıcık olarak. Havuzumuz var. Söylemiş miydik havuzu? Mesela konser yeri var böyle. Dans yeri var. Dans edilir mi biz de? Tamam. Şimdi gidelim. Burada lav var. He, aman değmeyin. En baştan başlıyor. Atıyoruz. İlk odamızdan başlayalım. Yatak odası. Burada dolap var. Yastık, yataklar, pardon yataklar var. 4 tane. 2 tanesi tavşanlı, diğerleri normal. Burası pet odası. Burada petlerimiz beslemek için her eşya var. Burada lav var. Aman değmeyin. Burası banyo. <laughs> Arkadaşlar havada uçuyor eşyalar. Çünkü arkadaşlar duvara koyamadım. Burası mutfağım. 5 kişilik sandalye var. Keşke daha fazla koysaydım. Burası salon. Burası da havuzum. Birazcık yüzelim.
Çok severim yüzmeyi. Ama şu an arkadaşlar kış geldi. Sakın havuza mavuza gideyim demeyin. Arkadaşlar bu arada bir yıl, pardon bir yıl diyorum. Bir ay sonra yılbaşı arkadaşlar. O yüzden bir video çeker miyiz yılbaşına göre? Çekelim. Çekeceğim. Söz veriyorum. Tam size de yılbaşı videosu çekeceğim. 10 Kasım videosu çekmedik ya. Biz niye çekmedik? Atatürk'e göre bir video çekseydik. Şimdi birazcık evlere bakalım arkadaşlar. Evet. Stella'nın evine bakalım arkadaşlar. O bu ne be? 17 like niye? Ay. Buraya niye bir şey koymadım? Boşa mı çıkıyoruz biz buraya? Arkadaşlar dur, şurada da yatak odası varmış. Burası mutfak. Burada da ne var göremiyoruz. Aa, göremiyoruz. Bu taraftan mı alınıyor acaba? Banyo var burada da. Bu kadar mı? Burada pet yeri varmış. Arkadaşlar bence daha fazla eşya koysun. Söylüyorum. Şimdi başka bir evlere bakalım. O şu T evi. Arkadaşlar bakalım bir arkadaşım var mı? Hiçbir arkadaşım yok. O zaman arkadaşlar bu eve bakalım. Oo, fazla like. Benim evimin like'ına bile bir tık fazla. Bir tık değil de. Bir tıktan daha fazla. Oh my god. Aşık oldum bu eve. Ah, gidemiyorum. Trambolin. Bu kadar güzel bir ev görmedim ben hayatımda. Evet. Burası yatak odası. Burası da sohbet odası galiba. Burası salon arkadaşlar. Televizyon koysay. Burada balon var. Aa pardon. Burada oda değilmiş zaten, merdivenmiş. Burası o arkade. Arkadaşlar biraz oyun oynayalım. Hadi hadi hadi. Oh, şuraya giremiyorum. Niye? Gir. <laughs> Bu ne ya? Yani giremedim oraya. Niye oraya koymuş? Burası pet odası. Evet, pet odası aynen. Ah, giremiyorum. Sıkıştım ben. Pardon, çıkamıyorum. <laughs> Giremiyorum, çıkamıyorum. <laughs> Şimdi inelim alt kata. Başka odalar vardı bence alt katta. Evet var. Allah'ım o kadar eşya koymuş ki. Burası banyo.
Diş macunu arkadaşlar. Bol bol dişlerinizi fırçalayın. Her gün 2 kez fırçalayın arkadaşlar dişlerinizi. Burası mutfakta, masa nerede? <laughs> Masa yok. Nerede yiyeceğiz yemekleri? Yoksa masa o şey miydi arkadaşlar? Yukarıda katta sandalye ve... Aa pardon arkadaşlar, burasıymış bak. Burasıymış arkadaşlar. Arkadaşlar evimi çok beğendim. Ben de bir like atacağım. Çıkamıyorum. <laughs> Like atayım arkadaşlar. Aa, zirvede ulaş oyunu varmış arkadaşlar. O Color Block'a benziyor arkadaşlar Roblox'taki. Nereden geleceğiz? Nereden çıkacağız? Ah. Ama ben de geldim. Niye katılamadım? Neyse arkadaşlar, daha sonra bakarız. Niye çıkamıyorum? Çıkamıyorum. Burada mahsur kaldık. Bozuk robot. Ah, babam bir keresinde baloncuk sıkmıştı bozulsun diye. Bozulsun diye. Ben de bozayım. Aa, şimdi. Aha, boyayalım robotun üstüne. Birazcık da davran ya. Boya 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 boya. Oh, boya boya boya. Son robotun üzerine boyayalım. Son. Tamam, boyadık. Ne haber robot? Haha. Her yerin boyandı mı? Oo, seni mahvedeceğim. Ne yapayım, sen de bozuksun. Neyse sileyim sileyim sileyim. Heh, sildim. Tamam tamam tamam, barıştık, tamam mı? Beni oyuna al yoksa yeniden bozarım. Bozuk robot. Hadi hadi. Maç devam ediyor demekten bırak. Oyun başlamak üzere de. Hadi. Tırmanamıyorum. Hayvanlar burada. Niye gidemiyorum daha fazla? Aa, oyunu izleme şeyi varmış. Bakalım. Göremiyorum. <laughs> Göremiyorum ya. Şurada daha iyi gösterir. Yok, göstermiyor hiçbir yerde. Hep aynı. Ay çıkayım arkadaşlar, sıkıldım. Sıkıldım.
Bu ne ya? Bozuk robot resmen. Ana nereden çıktık? Ha, çıkamadık. Aha. Oldu. Sonunda. Oyna oyna. Oh! Arkadaşlar sonunda kurtulduk. Ya pardon başladık yani girdik sonunda oyuna. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şuna. Uçtu. Kız uçtu resmen. Arkadaşlar kız uçtu. Gerisinde kaldım kızın. Nerede nerede nerede? Ah ama buldum. Ya oynamıyorum oyunu ya. Ay çık. İstemiyorum oynamak ya. Hadi bir çıkalım. Nereden çıkalım? Nereden çıkacağız söyleyin bana. Allah rızası için. Heh, buldum. Oh rahatlık, çıktım sonunda şuradan. Oh. Arkadaşlar başka ne yapalım? Arkadaşlar dur, en son evleri dolaşıyorduk. Başka evler var mı? Oo tabii ki de var. Bekliyor orada bir sürü güzel ev. Milim ki. Ama ilk önce Zeynep'e bakacağım. Hangi Zeynep? Bizim sınıftaki Zeynep mi? Ay arkadaşlar ya karar verseydim keşke. Niye karar vermeden yapıyorum ya? Karar vermeden yapılmaz iş ya. Hadi açıl. Açılmazsa sana küserim. Oh my God. Oha. <laughs> Bu ne? Ay bütün parasını harcamış bu. Allah'ım sen ne kadar paran var? Bu ne? Evin 1000 like olması gerek toplam. Arkadaşlar bu arada 419 abone için teşekkürler. Ama 419 abone olmaz arkadaşlar. 1000 abone olur. Oo, nereye gidiyor? Oo, gidemedim. Oh gittim. Ay sakinlik, hiçbir şey yok. Oh dinleneceğim ben biraz şurada. Oh. Bir şey var mı içeceğim? Şurada bir suyum vardı içeyim. Oh. Bol bol su için arkadaşlar sizde. O bilgisayar Roblox'a gir. Roblox'a gir. Gir gir gir. Roblox'a gir. Hesabımı kapatmışlar.
<laughs> Hesabım yok. Hesabımı kapatmışlar. <laughs> Hesabım. <laughs> Şaka yapıyorum ya arkadaşlar. Gerçekte çalmadılar. Ay dur ya. Daha yukarı kat vardı. Bakmadım. Yukarı kat var. Daha bakmadım ya. Ay. Şimdi. Hadi. Yukarı katı çıkalım. Bir dakika, biz yukarı katı mı çıkmıştık? Aynen ya, biz yukarı kattaydık. Evet. Oo tatlı. Çok şekerliler. Oo. Ya bu dünyanın en güzel evi ya. Dur bir tekrar deneyeyim ben Roblox şu. Bari Brawl Stars oynayayım. Aa, Brawl Stars. Tekrar hesaplaşma. Ya daha odaları gezmemiştim ya. Neden kovdular? <laughs> 300 altın alın bari. Bu ne minicik bir ev. Neyse şu vardı Ceren. 50 like. O zaman evi nasıl acaba? Öylesine mi like atmamışlar yoksa? Yani birazcık daha doldurmalı ya bence. Bak o Zeynep'in evini hiç unutmuyorum ya. Konfetiler, oho, parti var. Parti vardı arkadaşlar evde. O evde resmen. O 10.000 altınım olmuş benim. Ne ara 10.000 altınım oldu benim. Arkadaşlar biz de evimize o kadar konfeti alalım mı? Evet. Gördünüz. Şurada da yatak odası var. Banyo. Bu kadar. Dur şuraya baktık mı? Baktık bence. He, bakmamışız galiba. PKXD yıl dönümüne göre bir pasta var. Mutfak. Arkadaşlar artık gidelim. Ama bence birazcık daha doldurmalı. Benden de bir like'ım olsun. Fazla like'lı bir ev bekliyorum. Fazla like var. Yani güzel bir ev bu.
Aa, uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum. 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 <laughs> Uçuyorum. Vay canına. Özgür hissediyorum kendimi. Oyun baka girdi. <laughs> Arkadaşlar oyun baka girdi. Yani dans zamanı. Oh. Arkadaşlar kanatlarım var galiba benim. Uçuyorum. Arkadaşlar zaten kanadım vardı. Bir tane daha kanadım oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyun bug'a girdi. En iyisi ben tümü sileyim. En baştan gidiyoruz arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Daha girmedim eve ya. O kadar like'lı evler benim hoşuma gidiyor ya. Yani güzel evler oluyor. Neyse arkadaşlar. Bir de kendi evimizi düzenleyelim. O kadar konfeti almak istiyor şu an canım. Açıl susam. Gelin gelin gelin. Gelin evime. Şimdi. Bakın geldik. Burası bilmiyorum. Süssüz bence bana göre. Bana göre süssüz fazla. Yani birazcık konfeti fena olmaz. Şimdi. Parti. Aa, bir tane konfeti varmış. Aa, 500 ya. Aa, süper. 500 altınmış. Birden fazla koyalım ben konfeti. Oo, süper. Arkadaşlar dur, şu anda şu alt kat eşyalarını bir sileyim. Daha da güzeli geliyor. Çünkü. Evime daha da like gelsin diye. Oh oh, bir sürü bir sürü al. Oy ne kadar oldu şimdi. Oy. <gasps> Arkadaşlar rengarenk.
Şimdi ödülümüzü alalım. 2 elmas. 3 mobilyadan fazla aldım ben. Oo, rengarenk. Önümde kocaman bir dünya var. Her zaman geçtiğinde ne olacağım büyüdüğümde? Rengarenk. Her yer rengarenk oldu arkadaşlar. Ama ben başka bir şekilde düşüneceğim. Alt katı. Ne yapsam, nasıl yapsam burayı? Yani şu an bu odayı. Şimdi başlayalım. Parti. 10 tane almışım arkadaşlar toplam. Şimdi bu altıncısı, yedincisi, sekizincisi, dokuzuncusu ve onuncusu. Karma çoman oldu şu anda arkadaşlar ev. Arkadaşlar ben de şu an bayağı iyi gidiyorum. Her yere balon koyalım. Balon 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 balon. Şimdi bitti mi? Hayır. Devam edelim. 4060 ya. Bu kadar pahalı mı? Havuz koyalım. Oldu. Şu an alt kat güzel. Oy, karma çoman oldu arkadaşlar. Tamam. Oldu. Çıkalım.
Aa, şeker. Şeker koymuş çünkü oraya şeker şey harfi içmiyor. Ha, güzel bir eve benziyor. Açıl oyun açıl. Wow. Ay ben de böyle bir ev yapsaydım keşke. Dünyanın en güzel evi ya. Like atayım, like atmadan olmaz. Birazcık aracıma bineceğim. Aa, okula gidelim arkadaşlar. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin kollarında yaşarken, şimdi okullu oldum. Ah, sınıfımı doldurdum. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Lay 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 lay. Duruyor. Evet, okula neredeyse geldik. Şimdi şu anda öğretmen miyim? <laughs> Öğretmen mi olayım, öğrenci mi? Bunu bir şeyle karar verelim. Ya da bir şeyle karar vermeyelim. Ben öğrenci olmak istiyorum. Aa, kukili. Hopla zıpla gule gule gule. Dans et oyna gule gule gule. Hopla dünya gule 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 kukuli. Arkadaşlar babam nefret ediyor bak böyle. Ya yine mi kukuli diyor arkadaşlar. <laughs> Aa dur ya, o bebek olmuş. Ben de bebek olayım. Şurada bebek vardı ben. Aa, ınga, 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 hopla zıpla gule gule gule. Ya çok tatlı. Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmen yok sınıfta. Aa, ne oldu? Eski halime döneyim. <laughs> Koca Oy istemiyorum zaten, iptal. Ya ben hani büyük olacaktım. Neyse. Oldu. En iyisi okuldan çıkayım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arada ben size bir şey yapacağım. Arkadaşlar, eğer gerçekten doğruyu yapın, tamam mı? Doğruyu söyleyin ve hepsini yapın. Şimdi arkadaşlar, bu kutulardan birini seçin. 10 saniye veriyorum size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seçtiniz mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar, size hangisi çıktıysa bunu yapın. Birinci kutu abone oldu. İkinci kutu like attı. Üçüncü kutu hepsini yaptı. Yani hepsini yap derken abone ol ve like at. Şimdi devam edelim arkadaşlar videomuza. Devam etmeyelim de bitirelim. Arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve videoya like atın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.